Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün soğuk suda elimi yarım saat bekleteceğim. 2 dakika falan elimi koydum. Elim uyuştu. Yarım saat biterim. Neyse başlayalım. Şöyle soğuk su burada bak. Soğuk olduğu belli zaten. Video yarım saat olacak. Hiçbir şey yapmadan. Kendimi göstermeyeceğim. Sadece suyu ve elimi göstereceğim. Oo, elim uyuştu lan. Arkadaşlar ben bittim. Niye ben böyle bir söz verdim? Bugün kendime işkence yapacağım. Yumurta ve yumurtamda kafamda yumurta kıracağım. Ama abone ve like atarsan. Yoksa unut. Elim uyuştu şu an. Bir dakika oldu. Oo. Allah'tan hava o kadar sıcak ki suyu ısıtıyor. Oo. Şu an elim dondu. Üstüme döküldü lan su. Taştı. Şu an pantolonum da yanıyor. Dondum lan. Yarım saat dayanamam ben. En fazla bir 5 dakikada bırakırım. Çok acıtıyor. Oh, biraz ısındı. Niye ben böyle bir şey dedim? Ya niye ben böyle bir şey dedim? Arkadaşlar bu arada yakında oyun videoları çekmemi istiyorsanız like atın. Hala gösteriyorum. Arkadaşlar yani bu kadar işkence çekiyoruz. Elimi donduruyorum. Ben şeyden korkuyorum. Elim donar da bunu çıkaramam. Düşünsene benim elim çubuk gibi, bir de bu da buzlaşıyormuş. Var ya ben biterim o zaman. Asıl o zaman biterim. Onu 2 saat güneşte. <laughs> Neyse. 3 dakika oldu şu an. Elim uyuştu. Çıkarırsam video iptal.
Arkadaşlar, bu arada bunun kısa videosunu da ilk şey yapacağım. İlk bunu yapıyorum. 3 dakikalıkta bitirsem mi? Ama yarım saat dedim. Değil mi? Arkadaşlar, bu arada bu videoya 20 bin gelmediği için fazla veriyorum. Ama gelirse bitti. Eğer gelirse 100 tane kafamda yumurta kıracağım. Annem bana iyi bir söyleyecek ama neyse. Yumurtaların lirası 2 tane 2 TL diyor. Yeter, ben bunları alamıyorum diyor. 20 bin K gelmeyeceği için net rahatım.